Arkadaşlar merhabalar. Soru bankası kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dikdörtgendeki birinci testi çözmüştük. Şimdi sırada dikdörtgende ikinci test var. Yani kitabımızda sayfa numarası 110 ve 111 çözeceğiz. Hazırsak Kenan Kara TYT AYT Geometri Soru Bankası kitabında dikdörtgen konusundaki ikinci testin çözümü gelsin bakalım. Evet, birinci soruda şöyle bir katlama var. Dikdörtgen şeklindeki karton BD köşegeni boyunca katlandığında A köşesi E'nin üstüne geliyormuş. Tamam. Şu köşe buraya geliyor. Katlamalarda zaten biz geriye doğru açacaktık. Açık halde zaten burada var. Üst üste binen kenarlar birbirine eşit. Hemen üst üste binen kenarları şöyle göstereyim. Şu kenarla şu kenar, şu kenarla şu kenar. Üst üste binen açılar da birbirine eşit değil mi? Evet. Sonra karışık olan yerleri genelde göstermiyoruz böyle. Açı verilmiş bize. Hocam şurası alfa iken EBC açısı. EBC açısı alfa iken BDE açısı 4 alfamış. Neresi? BDE. BDE yani burası 4 alfa olarak verilmiş. Bak BDE. Peki 4 alfa ise burası da 4 alfa değil mi? Evet. Şimdi dikdörtgen tanımı gereği karşılıklı kenarlar paralel. Hocam Z kuralı var burada. O zaman burası da ne oldu o zaman? 4 alfa oldu. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Bir de burada üst üste binen açılar böyle de eşitti. Karışık olan yerlerde kullanmıyoruz demiştik ama burada kullanmak zorundayız. Ve 5 alfa ise burası da 5 alfa oldu mu? Çünkü o açılar verilmiş bize. Oldu. Hocam 5 alfa 4 alfa ne yapıyor? Toplamı 90 yapıyor. 9 alfa eşittir 90'dan alfayı böylelikle 10 olarak buluruz. Bizden ne isteniyor? Hocam x. Alfa 10 ise burası 40. Burası 40. 40 40 80. Buraya ne kaldı o zaman? 10 derece kaldı. Yani birinci soru D seçeneği oldu. 2'ye geldik. Şimdi açıortay verilmiş ama bu özel bir açıyı bölüyor. 90'ı bölüyor. Yani 45'er derece yaptı. Vallahi 5 kök 2'de var ya, kök kat var ya, hemen dik üçgen mantığını kullanırım. Özel açı mantığını kullanırım. Şimdi 17 ise bu kere burası da nedir? 17'dir. 45'in mantığını kullanmak için ne yaparım? Hocam şuradan dik çizerim. Çizdim diki. 90 45 45 üçgen çıktı. 5 5 oldu burası. Sonra hocam zaten benden AE uzunluğu isteniyor. Allah'tan o diki çizmişim. Dik üçgenden bulunur ya da benzerlikten bulunur bir uzunluk isteniyorsa. Burada 5 tamam 17, buraya 12 kaldı. 5 12 13 üçgeninden cevap 13 çıktı. İkinci sorunun cevabı C seçeneği oldu. Geldik üçüncü soruya. Bu bir formüldü arkadaşlar, hatırlarsanız. Şimdi ED uzunluğunu 5 olarak vermiş. EC uzunluğunu 9 olarak vermiş. Ve BE uzunluğunu da 8 olarak vermiş. X deniyor. Karşıtlı köşelerden çizilen içinde, dikdörtgen içinde ya da dışında bir nokta aldığımızda karşıtlı köşelerden çizilen uzunlukların kareleri toplamları birbirine eşitti. Yani 8'in karesi artı 5'in karesi. Yaz buraya.
Neye eşittir? Diğer karşılıklı köşelerden çizilen yani x kare artı 9'un karesine eşittir. 64 artı 25 eşittir x kare artı 81'den. Hocam bu 89 yaptı. 89'dan 81 çıkınca 8 yaptı. 8 eşittir x kare ise x'i buradan kök 8 olarak buluruz. Bu da 4 çarpı 2 olduğundan x'i böylelikle ne buluruz? 4 dışarı çıkar, 2 kök 2 olarak buluruz. Yani cevap böylelikle ne çıktı? A seçeneği çıktı 3. soruda. Geldik 4. soruya. ABCD dikdörtgen biçimindeki bir kağıt A köşesinden AB doğrusuna eşit uzunlukta olacak biçimde dikdörtgenin iç bölgesinde bir E noktası belirlenerek AB üçgensel bölgesinin kenarları boyunca kesilerek şekil 2 elde ediliyor. İşte uzunluklar verilmiş. AB, AE, işte FC1 bilmem ne falan filan. Ben bunları kullanacağım kardeşim. Yani burada ne verilmiş? Şuradaki uzunluk böyle gelmiş. Şimdi burada bir paralellik var aslında. 1 ve 12. Bu paralel. Doğru açılardan beri biz ne biliyoruz? Paralel doğruları uzatacağız. Şunu şöyle uzatacak olursam. Burada bir dikdörtgen çıktı mı? Çıktı. 1, 1, 12 ise 12. Hemen yazarız. Hocam burası 1, burası 12. Toplamda burası 13, burası da 13. Hocam 5, 12, 13 üçgeninden burası 5 çıktı mı? Çıktı. Şimdi bizden BE uzunluğu mu isteniyor? Evet, BE uzunluğu. Yani şu x isteniyor. Bitti. X'in karesi de neye eşittir? Şuradaki Pisagor bağıntısından 1'in karesi artı 5'in karesi eşittir. Yani 26'ya eşit oldu. X de böylelikle kök 26 olarak bulduk mu? Bulduk. Yani dördüncü soru E seçeneği oldu. Geldik 5. soruya. Düzlemsel aynaya gelen ışının ayna ile yaptığı açı yansıyan ışının ayna ile yaptığı açıya eşittir. Yani şöyle bir ışın gelmişse böyle vurdu açıyla gidecek. Bu açıyla bu açı eşit diyor. Bunu demek istiyor. Dikdörtgen şeklindeki bir oyun masasının A köşesine tutulan bir lazer ışığı DC ve AB kenarları üzerinde sırasıyla KLM noktalarından yansıyarak BC kenarının orta noktası olan N noktasından masayı terk ediyor. Evet, şurası orta noktaymış. Şu orta noktaymış. Şimdi masanın kısa kenarı 16. Burası 16 iken bunlar 8 8 mi olacak? Evet. Şimdi burada uzun kenarı da 42 olarak verilmiş. Burası da 42 olarak verilmiş. Bunu da kullanacağım. Hadi lazer ışınına bakalım şimdi. Hocam vurdu açıyla gidecek böyle. Yani burası alfa ise burası da alfa olacak. Sonra Z'den dolayı alfa, Z'den dolayı alfa oluyor mu bunlar? Oluyor. Yani şurada bir x kenarlık çıktı. Neyse. Devam edelim. Yine burada vurduğu açıyla gidecek. Burası da alfa olacak. Şöyle vurduğu açıyla gidecek. Çünkü ayna şeklinde bu. Yine dikdörtgenden dolayı karşılıklı kenarlar paralel. Burası da alfa oldu. Vurduğu açıyla gidecek. Burası da alfa. Yani burası da beta oldu. Şu üçgenle şu üçgen benzer mi? Benzer. Benzerlik oranına bakalım mı? Alfa beta diyelim şuraya. Burası da beta oldu. Alfanın karşısı 8 iken alfanın karşısı 16. Burada benzerlik oranı 1'e 2. Yani beta'nın karşısına ben burada A dersem o zaman hocam şuraya A dersem o zaman burası ne oldu? Beta'nın karşısı 2A mı oldu? Evet, 2A oldu. Şimdi şu kenarlar birbirine eşit ikizkenarlıktan. Aynı şekilde alfa alfa bu da ikizkenar oldu.
Şimdi ikizkenarı görünce insan tabanına ait yüksekliği çizmez mi? Çizer. Hocam tabanı iki eşit parçaya bölecek ve burada bir dikdörtgen çıktı. 2A ise burası da 2A mı? Aynen öyle. Burası da 2A. Burada da ikizkenar bir yükseklik çizsek. Burada da tabanı iki eşit parçaya bölecek. Burada da dikdörtgen var. 2A ise 2A. Tabanı iki eşit parçaya böleceğinden burası da 2A oldu. Şimdi dikkat et. 2, 4, 6, 7. 7A 42 eşitse. Yazalım hemen buraya. 7A eşittir 42 ise A'yı buradan kaç buluruz? 6 buluruz. Burası kaç yapar? 12 yapar. 12, 16, 20 üçgeni yapar. O zaman burası da 20. Burası da 20. Buradaki üçgende 1'e 2 oran yok muydu? Şununla şunda vardı. Bu 20 ise burası da 10 değil mi? Evet. Ya da A'ya 6 bulduk ya zaten. 6, 8, 10 üçgeninden burası da 10 çıkar mı? Çıkar. A 6 ise burası da 10 çıktı. Şimdi ışığın masa üzerinde aldığı yol 20, 40, 60, 70. 70 almış oldu. O zaman cevap A seçeneği oldu. 5. soruda. Evet, güzel bir soru gerçekten. Hoş soru. Tam sınavlık bir soru diyebiliriz. Geldik 6. soruya. ABCD dikdörtgen açılar eşit verilmiş. Şu açıların eşitliğini kullanalım arkadaşlar. Ne var burada? Bir kere böyle paralellik olunca Z'ye dikkat edin diye söylemiştim. Hop, Z'den dolayı. Burası da çizgi açısı yaptı mı? Yaptı. Hocam şurada bir ikizkenarlık çıktı mı? Çıktı. Şimdi ben burada açıortaylığı kullanmalıyım. Burada öncelikli olarak 1 2 kök 5 üçgeninden dolayı burası 3 çıktı. Şimdi şuradaki üçgendeki açıortaylığı kullanalım. Hocam kollar oranı tabanlar oranı diyeceğim ama burada açıortayın alt tarafında oran var, üst tarafındaki oran da aynı mı olacak? Evet. Yani burası 2A ise burası A oldu mu? Oldu. Sonra yap burada Pisagor bağıntısını. 2A'nın karesi eşittir 6'nın karesi artı A artı 3'ün karesi deyip sonuca ulaşırsın. A'ya ulaşırsın. Ya da hocam 6 varsa büyük ihtimal 6, 8, 10 üçgenidir. Buranın 10 olması için A'nın da 5 olması lazım. Evet, A 5 olursa 8 sağlanıyor. 6, 8, 10 sağlanıyor. Yani A'yı buradan kaç buluruz? 5 buluruz. Burası 10, burası da 5 çıktı. Dikdörtgenin alanı isteniyor. İkizkenarlık var ya. Burası 10 sa burası da 10 ikizkenarlıktan. Alan da neye eşit oluyor o zaman? Bir kenar 10, diğer kenar 5. 10 ile 5'in çarpımı kaç yapar? 50 yapar. 10 ile 5'in, pardon, bir kenar 10, bir kenar 8. 10 ile 8'in çarpımı diyeceğiz. Cevap böylelikle 80 çıkar. Yani 6. soruyu B seçeneği olarak buluruz. Geldik 7. soruya. ABC'de dikdörtgen, AC köşegen, EF 10 olarak verilmiş. EF 10 olarak şöyle bir göstereyim. Şurası 10. Sonra alan ABC'de 192 demiş. Şimdi şuraya A diyecek olursam hocam 16 ile A'nın çarpımı 192 ise o zaman A galiba 12 çıkıyor. Değil mi? İşlem yapacak olursak 16'ya bölecek olursak. Bölelim. Ben biraz hissettim. 16, 16, evet 12 çıkıyormuş. Tamam. A'yı buradan kaç bulduk? 12 bulduk. A 12 ise 12, 16, 20 üçgeninden burası 20 mi çıktı? Aynen öyle.
Şimdi burada hocam paralellik verilmiş mi? Verilmiş. Şununla şu paralel ve 1'e 2 oran olduğundan dolayı orta taban olacak. O zaman şu parçayla şu parça eşit, şu parçayla şu parça eşit mi? Eşit. Sonra benden şuradaki dik isteniyor. O zaman ben buradan da bir dik çizsem bu diki bulabilirim. Hatta bu dikin devamı da buraya gelir. Şurada da bir dikdörtgen oluşturur. Şuradaki x'i de bana buldurtturur mu? Buldurtturur. Hatta burada da bir orta taban çıkmadı mı? Çıktı. Baksana benden bu isteniyordu. Şunu çizdim. Bunun devamı da buraya geldi. Dikdörtgenler x yaptı. Burada da bir orta taban çıktı. Çünkü bunlar paralel. X ise burası da x değil mi? X. Burada ne yapacağız arkadaş? 12 ya. Şu da 12. Burası ne yaptı? 6 6. 6 8 10 üçgeninden 8 yaptı burası. Ya da 16 ise 8 8 yaptı. Şimdi 6 8 10 üçgeninde hipotenüse ait yükseklik isteniyor. Hocam nereden gidiyorduk? Alandan. O zaman şu üçgene bakalım arkadaş. Alanını yazalım. Alan neye eşit? Bunu Öklit bağıntısında da söylemiştim. Hocam ya 10 çarpı x bölü 2'ye eşit. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabana ait yükseklik bölü 2. Ya da dik üçgen olduğu için dik kenarlar çarpımının yarısıdır. 6 çarpı 8 bölü 2 eşittir. Bölü 2'ler gitti. O zaman 10x eşittir 48 geldi. X'i de böyle 4,8 olarak bulduk mu? Bulduk. Yani 7. soru D seçeneği oldu. Geldik 8'e. ÖSYM'nin sevdiği, belki biraz abartmışızdır. Bakalım ama bu tarz soruları ÖSYM seviyor arkadaşlar. Lütfen dikkat bu soruya da. Yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki tarla 9 eş dikdörtgen parçaya bölündükten sonra ABCD kısmına konteyner yeri ayrılmıştır. ABCD dikdörtgenin alanı 36 olduğuna göre tarlanın alanı nedir diye soruluyor. Tamam. Şuradaki alanı kaç vermiş bize? 36 vermiş. Burada 9 eş dikdörtgen diyor. Eş dikdörtgenlerin kısa kenarları birbirine eşit. Hocam A, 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 A yazınca A burada ne oldu? Şu dikdörtgenin uzun kenarını buldum. Uzun kenarı ne oldu? 4A oldu. Bunlar eşti. Kısa kenarı A, uzun kenarı 4. Bak kısa kenarı A ise buranın da kısa kenarı A. Bunun uzun kenarı 4A ise bunun da uzun kenarı 4A. Hatta diğerlerinde de A'ya 4A var mı böyle? Var tabii ki. Şimdi 4A ise 4A burası. Burası A, burası A. Şimdi dikkat et, şuraya kadar kısmı, şuraya kadar kısmı eşit değil mi dikdörtgenden dolayı 4A, buraya 3A kaldı. Şimdi bu dikdörtgenin alanı 36 vermiş bana. 4A ile 3A'nın çarpımı 36 ise 4 kere 3 12, 3 kaldı. A kare eşittir 3 yaptı. A'yı da buradan kök 3 olarak bulduk. Tarlanın alanı nedir diye soruluyor bize. Tamam, tarlanın alanını bulacağız. Ama yukarıdaki tarla derken hepsi mi burayı da konteyner olarak şey yaptı ya. Yoksa dikdörtgen şeklindeki kısımlar mı tarla dediği yer? Ona bakmak lazım. İyi de bir daha okuyalım. Dikdörtgen şeklindeki tarla, evet, dikdörtgen şeklindeki tarla dediği için arkadaşlar büyük tarlanın şeyinden bahsediyor. Tanımına bakmak lazımdı. O zaman burası kaç yaptı? 8 A 8 kök 3 yaptı. A kök 3. Burası kaç A? 6 kök 3. 6A olduğundan dolayı. O zaman 8 kök 3 ile 6 kök 3'ün çarpımı. O da 48 çarpı 3 yapıyor. 3 kere 8 24, 12 144 yapıyor. Yani cevap 8. soruda C seçeneği oldu arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. Evet, dikdörtgen verilmiş, 4 verilmiş. Dikten dik çizilmiş. Buradan Öklit'i uygulayacağımız belli arkadaşlar. Sonra alan ABCD 78 demiş ve alan DEC nedir diye soruluyor bize. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bir kere bu alanı bulmak için taban çarpı tabana ait yükseklik ama hiçbir taban yok burada. O zaman ilk önce burayı düşünmeyeyim. Nereyi düşüneyim? Hocam tüm alan ne verilmiş bize? Burada Öklit var ya, Öklit'i kullanacağım gibi duruyor. O yüzden tüm alanda verildiği için buranın alanı belli mi? Belli. Kaç buranın alanı? Tüm alan 78 ise bu da yarısı 39 yapıyor mu? Yapıyor. Tamam, şuraya bir x diyeyim, şuraya da bir y diyeyim. Hocam buradan ne geldi? Buradan şu geldi. 1. X kare eşittir 4 çarpı y. Bir denklem buradan geldi. Bir de bu üçgenin alanı taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2. Y artı 4 çarpı x bölü 2 de ne eşit verilmiş? 39 eşit verilmiş. Yani y artı 4 çarpı x de buradan böylelikle 78 yaptım arkadaşlar, yaptım. Şimdi burada ne var? İki bilinmeyen iki denklem var arkadaşlar. Yerine yazıp da yapabilirsiniz. Burada yerine yazıp da yapabilirsiniz. Yani ne yaparsın burada? Y yerine x kare bölü 4 yazabilirsin. Ama o zaman küplü bir şey gelecek ama olsun. Mutlaka çıkar. Ama ben size ta geometrinin başından beri eğitiyorum. Kardeşim iki denklem çıktı ya. Hisset ya, hisset. Yani burada bir şeyler hissetmeliyiz. Hissetmelik bir durumlar yapalım. Yani bir x kare 4 çarpı y'ye eşit olacak. Bir de burada 39 ile ilgili bir şey var zaten. 13 ile ilgili bir şey olacak galiba. Bir de ne var burada? Bu ikisinin çarpımı da 78 olacak. O zaman ne hissedelim? 9 4 daha 13 yapıyor. Acaba burada ya, sayı bak 39 13'ün katı ya. Bana o sayı 13'ü hissettirdi. Burada da 9 4 daha 13. Yani bunun tamamı da 13 yapıyor ya. Burada alan hani taban çarpı yükseklik bölü 2 bu. Acaba taban 13 mü diye hissettirdi. Farz edelim, koyalım. Hissettik. Y yerine 9 koyunca. Hocam y yerine ben 9 koyunca x kare eşittir 36'dan x'i buradan 6 mı bulurum? Evet. Gel burada yerine yaz. X yerine 6 yazdığında y yerine de 9 yazdığında burası 13 yapıyor. 6 çarpı 13 de kaç yapıyor? 78 yapıyor mu? Yapıyor. Ha. X'i 6 bulduk. Y'yi o zaman ne bulduk? 9 bulduk arkadaşlar. Olay bitti. İstersen sen nereden? Şeyden de yapabilirdin. Burada yerine yazarak iki bilinmeyen iki denklemi çözerekten de sonuca da ulaşabilirdin yani. Sonuçta sıkıntı olmaz burada. Ha burada küplüğe girmek istemiyorsan şunu da yapabilirsin. Burada xy artı 4y 4x geliyor.
Ne yapabilirsin burada? X y artı 4x. Hani x yerine karekökte yazabilirsin ama bu sefer de kök y ile uğraşacaksın ya. Y yerine x kare bölü 4 yazıp burada da işlem, y yerine x kare bölü 4 yazıp burada da işlem yapıp sonuca da ulaşabilirsin. Tamam. Ama gerek yok kardeşim. Hissetmeyi öğrendik. Biliyoruz. Burada da kullanalım. X 6 y 9 çıktı. Alan isteniliyor benden. Şimdi bu üçgenin alanı bulmak için artık bu taban çıktı mı? Çıktı. Bu tabana ait yükseklik çizmeliyim. Hop çizdim. Hocam buradaki yükseklik nedir? Dikdörtgende karşılıklı paralel kenarda da vardı zaten bu. Karşılıklı köşelerden çizilen dikmeler birbirine eşit değil miydi? Evet. Aklına gelmezse alfa, beta, alfa, beta, burası da alfa. Şu üçgenle şu üçgen eş hocam. Çünkü şunlar birbirine eşit olduğundan o yüzden beta'nın karşısı x'e beta'nın karşısı x de diyebilirsin. Ya da hocam alanları aynı ya. Hani taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu taban da aynıysa taban çarpı yükseklik bölü 2'den burası da x olur diyebilirsin. Yani x de kaç? 6 değil mi? Evet, burası da x oldu. 6 oldu. O zaman alan DEC'de kaç olacak? 6 çarpı taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2. 9 çarpı 6 bölü 2'den kaç çıkıyor? 27 mi çıkıyor? Evet, cevaba 27 diye ulaşırız arkadaşlar. 9. soru C seçeneği. Geldik 10. soruya. 10. soruda da ABCD dikdörtgen, AEB ve AFD üçgen. ABE'nin alanı 8 verilmiş. Aa, şimdi hatırlıyorum ben. Bu sınavda çıktı galiba. Evet, sadece yeni nesilleştirilmiş. Aynısı sınavda çıktı arkadaşlar. 2025 sınavında hatırlarsanız. Neyse, benzeri daha doğrusu. ABE'nin alanı verilmiş bize. Kaç verilmiş? 8 verilmiş. GF'nin alanı verilmiş bize. Kaç verilmiş? 3 verilmiş. Ve FDC'nin alanı verilmiş bize. Kaç verilmiş? 7 olarak verilmiş. Şimdi AGD'nin alanı nedir diye soruluyor bize. Şuradaki X alanı nedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Ne yapacağız? Ya arkadaşlar alanlarda bir şey yapamıyorsak, çok karışık bir şey varsa şu bizim 5 yıldızlı alan özelliği gerçekten önemli. Var mı burada? Var hocam. Nerede var? İşte bu. Tüm alanın yarısı değil mi? Evet, tüm alanın yarısı. Yani ben şuraya bir y alanı dersem dikdörtgenin alanının yarısı ne yaptı o zaman arkadaşlar? Dikdörtgenin alanının yarısı. Yazarken <laughs> y yazdım. X artı y yaptı mı? Yaptı. Sonra aynı şekilde hocam bu da dikdörtgenin alanının yarısı, şöyle bakacak olursam. Dikdörtgen alanının yarısı x artı y ise bu da yarısı, bu da yarısı olduğundan x artı y. Buraya da y kaldı o zaman. Çünkü x'i burada, burası da y oldu. Hadi tamam, şuna bakalım şimdi. Bak şimdi dikkat. Hocam madem bu dikdörtgen alanının yarısı. Tamam, bu yarısıysa geri kalanlar da yarısı olmuyor muydu? Paralel kenarda bak söylemiştik. Paralel kenardaki taktiği kullanıyorum. Burası A, burası B ise bu tüm alanın yarısı ya.
O zaman geri kalanlar da tüm alanın yarısı. Şunlar. Burası da A artı B yapıyor diye söylemiştik. O zaman bu dikdörtgen alanın yarısıysa geri kalanlar da dikdörtgen alanın yarısı değil mi? Evet. Yani buradaki yarısı dediğimiz yer x artı y yaptı. Evet. Dikdörtgen alanın yarısı x artı y. Aynı zamanda nedir? Hocam 8, 3, y ve 7'nin toplamı 8, 3, y ve 7'nin toplamına eşittir. Buradan her ikisi de dikdörtgen alanının yarısına eşitse y'ler gitti. O zaman x alanı ne yaptı? 18 mi yapıyor topladığımız zaman? 18 yaptı. 10. soru böylelikle D seçeneği oldu arkadaşım. Evet, güzel bir soru. Alan dağıtmayla ilgili sıkıntı yaşadığımız zaman o paralel kenardaki 5 yıldızlı alan muhabbeti bak dikdörtgende de karşımıza çıkabiliyormuş. Geldik 11. soruya. Açıortaylık varsa Z'ye dikkat lütfen lütfen lütfen. Hep söylüyoruz. Hocam Z'ye dikkat. O zaman burası ne oldu? O zaman nokta açısı oldu. EB'nin uzunluğu 3 birim ve şuraya ben x dersem x attım öbür tarafa, AE de x artı 1 mi oldu? Evet. Şimdi AD uzunluğuna x dedim. O zaman burası da x ve AE uzunluğu da x artı 1 oldu. X artı 1. Arkadaş şu kenarla şu kenar x kenar değil mi? Çünkü noktaya nokta açısı var. Bak x kenar, o yüzden Z'ye dikkat. Burası x artı 1 oldu. Yap Pisagor'un artık burada. Hocam x artı 1'in karesi. Uğraşmadığınızı biliyorum ama ben yine de yazayım. Ne yapacağız burada? Hocam hissedeceğiz. Nokta nokta nokta. Yani işlem işlem işlemle x'i bulabiliriz. X ne çıkıyor buradan? Hocam 3 varsa büyük ihtimal 3 4 5 üçgenidir. X yerine 4 koyarsam evet gerçekten 3 4 5 sağlaması tutuyor. Benden alan ABCD isteniliyor. Tamam, burayı 4 buldum. Şimdi x'i 4 bulursam burası 5. Burası kaç yaptı o zaman? 8 yaptı. O zaman alan da kaç yapıyor? 4 çarpı 8 yapıyor. Burası 5 3 daha 8. Evet. Kaç yaptı o zaman? 32 mi yaptı? Aynen öyle. Yani cevap 11. soruda A seçeneği oldu arkadaşlar. Evet, böylelikle dikdörtgende ikinci testi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda dikdörtgende 3. testte görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.